En son istifa etmeye karar verdiğim zaman <laughs> anneciğim aklıma gelmişti. Annem benim öğretmen olmamdan çok gurur duyardı. Benim öğretmen kızım diye tanıştırırdı herkese. Ondan sonra tabii o kararımı değiştirmedi. Eşim zaten destek olmuştu her zaman. Okula geldiğimde birinci sınıfları okutuyordum o zaman. Sonra çocuklar öğretmensiz kalacak. O da bayağı bir dokunmuştu. Kararımız kesindi ama. İstifadan yöne biz o zaman karar aldık. İstifa dilekçemi verdim. Ayrıldım. En sevdiğim görevimden ayrıldım. Bugün olsa aynı şeyleri yaşasak şüphesiz yine aynı kararı veririm. Ama inşallah o günlere bir daha dönmeyiz. İstifa ettikten sonra ben birinci sınıfları bırakmıştım ve en çok zoruma giden, ben yarım ikinci dönem okula gitmedim ve bir dönem boyunca o çocuklar da okulda öğretmensiz kaldılar. Bakardım böyle mavi önlüklü öğrencilerin geçtiğini gördüğüm zaman içim çok kötü olurdu. Ağlardım yani. Çok zaman ağlardım. Ve gerçekten bu görevi ne kadar severek yaptığımı o zaman daha iyi anlamıştım. İnsan kaybedince daha iyi anlıyor tabii ki. Sonra bir